Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde Dilan artık çocuğuna bir an önce kavuşmak isteyecek. Fakat bu o kadar kolay olmayacak. Ve Baran da Akif'le işbirliği yapıp bir an önce Miran'ın ortaya çıkması için elinden geleni yapacak. Ve yeni bölümlerde Dilan Baran sayesinde kendi ayaklarının üzerine durmaya başlayacak. Ve Baran da artık bütün gerçeklerin ortaya çıkması ve gerçeklerin artık gizli kalmaması için elinden geleni yapıp Tarık'ı karşısına alıp artık bütün gerçekleri kendisine anlatmasını isteyecek. Fakat Tarık ve Hacer her zaman gerçeklerin gizli kalması için elinden geleni yapacak. Fakat Baran en son Miran'ın kağıtlarını aldıktan sonra orada İsmet'in dosyasına ulaşacak ve yeni bölümlerde artık İsmet'e ulaşıp bütün gerçekleri gün yüzüne çıkarmak için elinden geleni yapacak ve yeni bölümlerde Miran'a da kavuştuktan sonra artık Baran ve Dilan Hacer, Tarık ve Ceyda'yı konakta istemeyecek. Çünkü artık en büyük düşmanlarının onlar olduğunu Baran anlamaya başlayacak. Ve bundan sonra artık karısı ve çocuğunu kimsenin üzmemesi için onları kanatlarının altına alacak. Ve yeni bölümlerde artık Baran ve Dilan her ne kadar Miran'la hayatlarına yeni bir başlangıç yapmak istese de Tarık ve Hacer Baran ve Dilan'dan intikamlarını alana kadar asla durmayacak. Hatta Hacer Karabeyleri yok etmek için elinden geleni yapacak. Akif ise artık Tarık'ın kız kardeşiyle bir an önce bir araya gelmek için elinden geleni yapacak ve bu yolda Dilan her zaman Akif ve Tarık'ın kız kardeşinin yanında olacak ve yeni bölümlerde artık Hacer ile Tarık'ın yavaş yavaş sonu gelecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.